Çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Yıllar sonra toprağımızı aldık ve bunun için çok aşırı mutluyum.
Kahramanmaraş'ta Abdülhamid Han Camii'nde bir araya gelen grup, Baas rejiminin devrilmesiyle birlikte Suriye'nin özgürlüğüne kavuşması için düzenlenen şükür namazının ardından basın açıklaması ve dua programı gerçekleştirildi. İkindi namazının ardından basın açıklaması gerçekleştiren Kahramanmaraş Platformu üyeleri ve vatandaşlar Suriye'deki özgürlük mücadelesine desteklerini ifade etti.
Kahraman Suriye halkının zalimlere karşı verdiği mücadele onurumuzdur. Suriye'nin yiğit evlatlarına, mücahitlerine selam olsun. Hama'da, Humus'ta, Halep'te, Şam'da yıkıldı Nemrutlar. Filistin'den Suriye'ye direnişe bin selam olsun. Gazze'den Şam'a direnişe selam olsun. Yaşasın özgür Filistin, yaşasın özgür Suriye.
Grup, "Özgür Şam'a bin selam" sloganlarını atarak dayanışma mesajları verdi.
Kokuşmuş bir rejimi ayakta tutmaya çalışan emperyalist güçlerin, mezhepçi anlayışın, maşa olmaktan başka bir meziyeti olmayan örgütlerin politikaları iflas etmiştir. Anti-emperyalizm ve Siyonizm karşıtlığı masallarıyla desteklenen Baas cuntasının Suriye'nin geleceğinde yeri yoktu ve olamazdı da. Suriye'de Müslümanlar katledilen Filistin hassasiyeti ise yok hükmündedir. Biz Kudüs'ün özgürlüğünün Şam'dan, Halep'ten Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs fethine giden yolunda önce Halep ve Şam fethedilmiş, ardından Kudüs özgür olmuştur. Allah bu mücadeleyi Gazze'nin, Kudüs'ün, Filistin'in özgürleştirmesine vesile kılsın inşallah.
Suriyeliyim, vatandaşım, Suriyeli bir vatandaşım. Ve bugün bizim mutlu günümüz. Çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Yıllar sonra toprağımızı aldık ve bunun için çok aşırı mutluyum. Sabahtan beri yerimde duramıyorum heyecandan. Halep'te oturuyordum, köyünde, Meger köyünde diye.
Akrabalarınız var mı orada?
Evet, var orada. Konuştuk.
Dönmeyi istiyoruz tabii. Çok mutluyuz.
هذا النظام الفاسد، وهذا وعد الله الذي وعد الله به عباده المؤمنين.